Bir şeyler almaya çalışacağız. Tabii paramız, yani elmasımız yok ama paramızı çok iyi biriktirdim. Burada nedense hep burada başlıyorum ben. Ya daha doğrusu hep değil de yani böyle kendime şeyler falan seçince böyle tek başıma videolar, yani tek işi videom değil. Hep buradan başlıyorum. Şimdilik bana saat yeter. Kesin alayım ben ilk önce bir. Buraya davet için 2 saat uğraşıyorum ama diyor mu? Evet. Her zaman farklı bir envanterde diyorum ve bu sefer de derdim envanter böyle. <laughs> Nedense hep farklı envanter ama hesabım aynı. Neyse ben şunu yapacağım, büyüteceğim bunu. Neyse şimdi ilk önce ne alalım? <laughs> Alalım. Şurayı bir batalım. Ünlü dansı alabiliriz aslında, bana nasıl oluyor? Bu ne ya? <laughs> Ama daha iyi. Ya araba şeyi. 300 elmas biriktirip bunu aldım tabii. Arkadaşlar bu bana <laughs> özel set. Şuradan göstereyim. Hatta ünlü dans da verebilir. Bu da dans şeyi var. Bakın arkadaşlar verebilir. <laughs> Bilmiyorum. Ödüm koptu, arkadaşım gelmiş. Video çekimi sen tabii. O nereye gitti? Neyse. Birisi takas işi açmışlar. Niye ben şey yaptım? Oha. Ama dur, ilk önce hangisi dostu istiyor? Hangi sadık dostu istiyorsun? Hangi sadık dostu istiyorsun? Yanlış seçtim. Efsane video. Eyvah. Yanlışlıkla yaptım şey benim peşim. Efsane video. Sen şunu vermek isterdim ama doğa yeteneğini çok seviyorum. Bunu versem hayır derse doğa yeteneğini tamam mı diye sorsam. Bilmiyorum. Bilmiyorum. Ben onları bu arada göstereceğim. Ben de bundan da var.
Mavi kirpi. He. Ne oluyor ya? Oh. Ya ne oluyor? Hiç anlayamadım. Arkadaşım beni oyuna davet etti ve gidiyoruz. Acaba videoda olduğumu anlamadan önce o anı katma. Onu bir tam kaydediyorum diye acaba nasıl şey yaptı? Neyse arkadaşlar. Bugün biraz uzun sürdü. Evet. Başlamış. Bir tane beni takip eden kişi video tek dediği için videodayım. Arkadaşım da burada. Dur ben de utanç şeyimi tutartayım sırada. Dur ben. Burada dur ilk önce şöyle kaydediyorum diye bir şey demiştim. Kaydediyorum. Dur. Bana hediyem var. O yüzden sana bir hediye var. Ona bir tane hediye ayırmıştım. Bir hediyem var. Heh. Eyvah. Ya. <laughs> Hediyemi de verince oldu. Ne oluyor ya? Şöyle yapalım da. Özel dünya oluşturalım çünkü o istiyor. Arkadaşlar ben niye özel dünya oluşturmuyorum? Alışmadım. Alışsaydım hep özel dünya, hep özel dünya, hep özel dünyada görürdünüz beni. Onu da davet ettim şimdiden. Ben ayıtıyımı titatacağım mı? Yok ya, beni titatıyor. <laughs> Beni titatıyor. Heh, geldi. Dur ben de o zaman seni titatayım. Ne dediğini anlayamadım. Ne diyor? Onu veremem ama. Onu veremem.
Veremem onu, yapamam. Arkadaşlar, versem yoruma yazın. Versem yoruma yazın. Yapamam. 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 O sana hediye hediye. Hediye o sana hediye. Ha? Başka bir şey istiyor. İyi, bunu verelim o zaman. Olur mu? Oldu. Tamam. Ben mavi tilkiyle nedense siyah bu oyunu zaten daha da seviyorum. Sonuç'u sevdiğim için bakalım. Ne oluyor ya? Evet, aldım.